Ve millet kendi istikbaline sahip çıkacaktır. Olup biten her şeyden herkes alması gereken dersi alsın. Benden insanca bir hatırlatma. Hiç kimse bu millete ihanete yeltenmesin. Sözüm gideceği adrese gider. Hiç kimse millete ihanete yeltenmesin. Hiç kimse kendisine Türk devletinden başka hamiler edinmeye kalkışmasın. Kendisine başka ülkelerden, başka devletlerden himaye bulmaya çalışanlar akıllarını başlarına alsınlar. Bu ülkenin, bu vatanın, bu milletin kendilerine verdiği nimetlerin, makamların, mevkilerin, servetlerin, itibarların kıymetini bilsinler. Bu servetlere, bu makamlara, bu itibarlara emanetçi olduklarını unutmasınlar. Bu ülkenin toprağının üstünde duran her değer bu millete aittir. Biz onun sahibiyiz diyenler, emanetçi olduğunuzu unutmayın. Bunlar üstündeki tasarruflarınızı yapın. Çoluğunuz çocuğunuz doysun. Sırtınız pek, karnınız tok olsun, itibarınız yüksek olsun. Kimsenin size söyleyecek sözü yok. Ama milletin haysiyetiyle ve vatanın bütünlüğüyle oynamayın.